Oğlum çok kötü şeyler oldu. Neyse kaldığımız yerden devam ediyormuş gibi yapayım. Bir tane video çektim. 2-3 dakika oldu. Sonra tıs gitti.
Kanki bir tane tam paket açtım bak. Kaç tane 2014 çıktı? 1, 2, 3, 4, 5 tane 2000, 6 tane 2014 çıkardım.
Eray'ı 8 yendim ben.
Sen git anca Eray'ı gel. Yoksa beni yen.
Eray sensin. Eray sensin kanka. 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 Yeah.
Ganga.
Kanka. Tabii lan yeni çıktı bu kanka.
Janga. Tabii.
Reklam yapma bak yine telif hakkı yiyeceğiz ama. Aa, ülkemizde böyle şeylere
Oha. O adam 2014 Bosna Hersek diye bir takımda oynuyor kanki. 72 koşuyor. Özel.
kanka sana şöyle söyleyeyim. Telif hakkı yapma bak. Yine telif hakkı yapma. Neyse dur.
Elif hakkını ben yaptım.
Hayır bak reklam verme sonra telif hakkı yiyeceğiz. Ülkemiz böyle şeylere çok önem gösteriyor. Sakın. Tamam mı?
Canım.
Yani olmazsa olmaz. Al işte Refined Iron yok. Abi.
Refined Iron yani refine edilmiş demir.
Al işte. Abi sen çok fazla izliyorsun o abinin videolarını.
Aynen. Aynen.
O abi sakın söyleme. Çok telif hakkı yemeyelim ülkemizde dediğim gibi.
Şu anda videoda mısın?
Evet.
Ya, o abi deyince anlamayan var. Gerizekalının değil.
Abi ama önemli olan ağzımızla söylememek. Tamam mı? Ülkemiz böyle şeylere çok önemli.
Burak sen nerede söylüyorsun normalde?
Abi ismini söylememek. Eray vallahi salağa yatma kanka. Hani ülkemiz biliyorsun böyle şeylere çok önem gösteriyor. İşte. Hala duruyor videolar ama silmeyeceğim. Silmeyi de düşünmüyorum. Tamam 7 tane daha iron lazım. Evet, Rotary Macerator'da yaptık. Artık daha hızlı şey olacak. Ne olacak bilmiyorum. Yaptım ama bu ne işe yarıyordu unuttum. Aynen unuttum lan, ne işe yarıyordu bu? Çok kolay, hatırlamayacak ne var ki? Oyun bir de takılmasa var ya, öf ne güzel takılıyor şu an. Eray'ın da yeni bilgisayarı var, video çekmiyor. Eray.
Çekmiyorum. Neden?
Heh, laf soktum da duymadım mı? Neden abi?
Neden?
Çok, inanılmaz merak ettim. Neden abi?
Birlikte aşk sorunu var.
Nasıl yani?
Ya boş ver. Win 7 arttırınca oynarız.
Konumuzla alakalı. Abi, hayır modla abi bir şey söyleyeyim. Modlu çekmeyeceksin ki. İstediğin video çekeceksin.
Çekmeyeceğim. Sana mı soracağım çekmeyeceğim?
Araya tara geldi beyler, tamam sakin. Bir dakika şimdi şu elektrik french. Ya yanlış şeyi kırdım. Hay. Senin yüzüne Eray.
Burak neredesin ya?
<laughs> Ben hep Hunger Games söylüyordum. Eray neredesin ya diyorum. Böyle Eray bana çok bir sövüyor. Bir kere de Eray'ı yanlışlıkla headshot attım. Öldü. O zaman bana
Kaç Burak kaçta ben seni yaktım mı?
ay, orada ne çok ne pis sövmüştüm sana ya. İçimden ama dışımdan sövmedim. Dışımdan sövsem video fail olacaktı.
Sen bilmezsin ki korkudan.
Ha şu Eray, beyler Eray kaç yaşında biliyor musunuz?
Kaç yaşında?
Bir falan diyeceğim ama o beyin yaşı. Beyin yaşını sormamışsınızdır siz kesin.
Yazık ya, senin gibileri doğuruyorlar ya.
Evet, Eray'la biz yine atışmaya başladık. Neyse. Hemen Rotary Macerator'ı da yaptım. Bu videoda bir şey yaptım. Bir dakika. Fail. Ha, Rotary Macerator. Oley! Çok mutluyum ben şu an. O çıkarttığım sesi bir daha çıkartır mıyım bilmiyorum ama. Arkadaşlar lan oğlum telefon çaldı ya.
Zı.
Videoda fail. Tam arkadaşlar diyecektim. Baktım telefonun melodisi çalıyor. Aman diyorum, telif hakkı.
O şarkı ne lan öyle?
Sonra söylerim. Videoda söylemeyeyim. Boş ver.
Garip bir şey.
Yok. Nasıl söyleyeyim şimdi sana? Çok seviyorum ya. Ben bu şarkıyı eskiden beri biliyordum. Şimdi sakın hiçbir partiye bağlı olduğumu düşünmesin kimse.
Sen partiye gitsen kovarlar lan seni.
Oğlum hangi parti?
Bilmiyorum hangi partiye gitsen kovarlar.
Ben bizim okulda parti vardı, ona gittim, kovdular falan diye bir şaka yaptım tabii ki de. Öyle bir şey olmadı. Neyse, evet, videoya devam ediyoruz ve video leş gibi kasmaya devam ediyor. Herhalde bu video son olacak çünkü diğer videoları atmam lazım. Bilgisayarın boşalması lazım. Şimdi bazı ergenler yanlış anlayacak ama neyse. Gerçi bazı ergenler diyorum da 10 kişi var lan. 10 tane abone var. Gerçi bazı videoları 20 kişi falan izliyor. Ha, ama olsun yani.
10 kişiden 0 izliyor.
Yok lan, izleyenler var kanka bazen.
Ama seni çeker seninle, çünkü senin bir serverda bir kişiye event yaptığın oldu.
Aynen, çocuğun tekine bağırıyordum. Beyler ben kurucuyum. O şeyde server sizin şey server reset atılmış demiş dedim. Yine game mode'da çıkmıştım. İşte game mode'dan sonra bir event yapayım, canım sıkıldı dedim ben. Aa bir dakika ayağım uçtu. Abi çok kötü. Ben kurucuyum gelin diye event yapıyordum. Bağırdırmaya başladığımda 4-5 kişi vardı. Bağırdıkça herkes gitti.
Aynen.
Sesim beyaz olacak ama.
Adam bir de AFK'ymış.
Abi bir de adam AFK çıktı. Aa ayağım çok kötü ağrıyor.
Bana event yaptı.
Ha, Eray'a event yap.
Sanki bizim serverda 0 kişi var ya.
Abi ben gireceğim birazdan.
Ben girdim.
Aa bizim bir dakika gerizekalı yukarı mı çıkıyor? Abi bir dakika videoyu durduruyorum. Ayağım çok kötü. Aa bir dakika. Uf. Geri geldim arkadaşlar. Sesle bağırdım. Canım acıdı. Çok ama öyle rahatsız edecek derecede değildi tabii. Şimdi şu salak niye durmuş ona bakacağım. Ah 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 ah. Bir dakika çok.
Senin yaptığın bağırmak mıydı? Dediğim ıkınmak mıydı? <laughs> Garip bir şeydi.
Bir dakika ayağım yine tuttu. Bekle geliyorum beyler. Ah ayağım yine tuttu. Geri geldik arkadaşlar. Biraz sıkıntı mıkıntı oldu. Halletti bir şey. Bilmiyorum ya, oldu herhalde bir şeyler. Sürekli bunların benzini bitiyor. Şuralara güzel güzel tane yapmıştım ama bunları yapamadım ya. Bunlar iyi olmadı. Ama buradan diamond çıkar diye umudumla hala devam ediyorum bunların yapılmasına. O kadar da kömürümü yedi la bunlar benim. Pislikler. Çok kömürümü yediler benim arkadaşlar.
Abi zombi domuz adam yarı diamond set.
<laughs> Onları kim yaptı acaba?
Hayır, zombi domuz adamın yavrusu yarı diamond set. Öldürdüm. Benim kılıcım. Vay.
Evet.
Benim eşyalarım.
Onlar. Evet Eray, onlar senindi kanka.
Kanki benim kılıcım small'dı. Small set vardı bende.
Neyse. Videoyu burada bitiriyorum.
Small'ımı buldum lan. <laughs> Çok mutluyum.
Tamam Eray sakin ol tamam.
<laughs>
Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne denir? Goodbye demeyeceğim ya artık. Çok saçma oluyor böyle çirkin oldu. Kapat. F12'ye basmayayım abi. Direkt kapanmasın kendiliğinden. Bir dakika. F11 miydi lan? Al işte. Tam ekrana geçti bu. Kapat tam ekranı. F10 diyeceğim. İnşallah kapanmaz. Gitti tamam. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.